Evet arkadaşlar, ben woex. Bugün size craftrise son oyuncuyu bu sunuculardan nasıl X-Ray açabileceğinizi göstereceğim. Ee, evet, e, lafı gevelemeden direkt e, konuya geçeyim. Aşağıda verdiğim linkte gidiyoruz. Buradan xray nokta exe direkt indiriyoruz. Ben indirdiğim için tekrar indirmeyeceğim. İndirip masa üstüne atabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Burada gördüğünüz gibi masa üstüne attım. Ondan sonra e, bunu açmadan önce, X-Ray açmadan önce önemli bir şey değineceğim. Sonra neden çalışmadı e, falan filan. E, buradan geliyoruz. Windows Defender'ı kapatıyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Neden kapatıyoruz? E, bu oyun bu, kesinlikle bunda bir e, virüs, trojan, bu tür yazılımlar yok. Sadece bu oyunun bu oyun hile yapıyoruz yani e, ve bunun da dijital imzası yok. E, o yüzden Windows Defender bunu virüs olarak algılıyor. Bunu kapatıyoruz. Ondan sonra geldik. E, CraftRise'ımıza geldik. Evet, normal bir dünyadayım şu anda. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra geliyoruz. X-Ray'imize çift tıklıyoruz. Evet, hiçbir şey yapmadan geri oyuna dönüyoruz ve bir kere X tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi e, X-Ray'imiz aktif oldu. Şu an yerin altını çok net görüyoruz. Siz biraz daha aşağılara inerseniz ametisttir, elmastır çok rahat bulacaksınızdır. Ben şu an aşağı inmekle hiç uğraşmayacağım. Gördüğünüz gibi X'e basıp e, bastığınızda X-Ray açıp kapanıyor. Bu kadar. Evet, X-Ray böyle arkadaşlar. Ee, ben yapamayanlar için aşağıya Discord adresimi bırakacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ee, çalış çalışmaması durumunda aldığınız hatalara bakaraktan açılmama durumu gibi şeylerden ilgileneceğim. Ee, bugünlük bu kadar. Size X-Ray nasıl açılır onu gösterdim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.